Ama bugün kimse Türkiye'nin kolunu bükmeye çalışamaz. Tam tersi bize doğrultulan Doğu Akdeniz'deki rotaları da kolları da biz büküyoruz. Dayatma olabilir. Zorluklarla karşılaşabiliriz. Ama bugün kimse Türkiye'nin kolunu bükmeye çalışamaz. Tam tersi bize doğrultulan Doğu Akdeniz'deki rotaları da kolları da biz büküyoruz. Bundan emin olun. Bakın sizlere bir şey okuyacağım. Türk dış politikasının dostlarımız tarafından nasıl görüldüğünü anlatmak için. Türkiye dünya çapında bağımsız siyaset yürüten bir ülkedir. Türkiye Cumhurbaşkanı Erdoğan sayesinde dünya çapında güç merkezi haline gelmiştir. Türkiye birçok ülkede hakkı, adaleti koruyor, ezilmiş hakların çıkarlarını savunuyor. Bugün Erdoğan Türkiye'si dünya için bir örnektir. Bağımsızlık, mertlik, cesaret örneğidir ve gelişmişlik örneğidir. Bu sözler benden ya da partimizden bir mensubundan değildir. Bu sözler Perşembe günü ziyaret ettiğimiz Bakü'de Can Azerbaycan'ın Cumhurbaşkanı Sayın Aliyev tarafından basına verilmiştir. Kaldı ki sadece Sayın Aliyev değil, tüm dünyadaki duygular budur. Hal böyleyken bazı milletvekillerimizin de eleştirilerine de yine buradan cevap vermek istiyorum. Bakınız, savunma sanayi ile ilgili yorumlarınızı görüyorum, çok üzülüyorum. Bugün dünyanın en büyük firmaları Eurosam, Fransa, İtalya, Airbus, 5-6 ülke, F-35, tedarikte zorluk çekiyoruz ama 9 ülke ortak. Savunma sanayinde dışa bağımlı olmak yerine yabancı küresel sermayeyi getirerek ülkemizde üretimi güçlendirmekten rahatsız olmayın. Bu ülkeyi satmak değildir. Ne olur bunlara tevessül etmeyelim. Milletimiz de bunun ne olduğunu çok iyi bir şekilde görüyor. Fakat siz Nobel ödüllü ve DAEŞ kurbanı Naira Murad'ı dinlediniz mi? Naira Murad bana ve herkese şunu söyledi. DAEŞ gitti, PKK geldi. Şimdi PKK Ezidilere zulmediyor. Bana da dedi ki sayın milletvekili ne olur operasyonlarınızı durdurun. Çünkü PKK bizim çocuklarımızı Sincar Dağı'na götürüyor. Siz uçaklarınızı gönderince kendileri saklanıyor, bizim çocuklarımızı öne atıyor, ölen bizim çocuklarımız dedi. Naira Murat'a sorun. Bana inanmıyorsanız Naira Murat'a sorun. Siz bir Ezidi olarak bunu sorgulayabiliyor musunuz? Aramilerin Suriye'de çektiği zulme duyarsız mı kalıyorsunuz? Siz Almanya'da büyümüşsünüz, orada parlamenterlik de yaptınız. Dünya Aramiler Kongresi Başkanı'na, Johnny Messo'ya ve diğerlerine sorun lütfen. PKK'nın Kürtlere, Yezidilere, aynı şekilde Keldanilere, aynı şekilde Aramilere ve oradaki mazlumlara nasıl zulmettiğini onlardan bir dinleyin lütfen. Okulları nasıl kapattığını dinleyin onlardan. Rica ediyorum sizden. DAEŞ de teröristtir, alçak bir terör örgütüdür. PKK da alçak bir terör örgütüdür. Ama siz bunun ikisini de söylerseniz benim size saygı duyarım.
Ve son olarak yine mensubumuz Ünal Çeviköz'e öncelikle bütçemiz yetersiz dedi. Verdiği destek için Ahmet Erozan'a özür dilerim. Çok teşekkür ediyorum. Siz de müsteşar yardımcılığı yaptınız. Hiçbir zaman ödenek sıkıntımız olmadı. Ne zaman Maliye Bakanlığımızdan ödenek istediysek ilave, siz de İMAT'tan sorumluydunuz, hepsi geldi. Ve böylelikle kıta sahanlığımızın içinde özellikle önümüzdeki süreçte faaliyetlerimizi sürdüreceğimiz alanlar net bir şekilde belirlendi. Doğu Akdeniz'de kıta sahanlığımızın batı sınırları da bu şekilde belirlenmiş oldu. Bunu neden yaptık? Bazı konuşmacılar da söyledi. Birçok ülke burada özellikle kendi aralarındaki görüşmelerle güya Türkiye'yi saf dışı bırakmaya çalıştılar. Tıpkı Kıbrıs'ta yaptıkları gibi, yapmaya çalıştıkları gibi. Aynı şekilde Rum kesimi ve Yunanistan buna benzer anlaşmaları diğer ülkelerle imzaladılar, müzakereleri sürdürüyordu. Dolayısıyla hem haklı davamızı korumak için bu anlaşmayı imzaladık, mutabakat zaptını, hem de bizi köşeye sıkıştırmaya çalışanlara karşı da önemli bir hamle oldu. Dolayısıyla tek taraflı faaliyetler yerine bizim gibi uluslararası işbirliğine önem vermeleri diğer ülkelerin de önemlidir. Burada şunu da söylemek isterim, yine bazı konuşmacılar söylediler. Libya'daki hükümet, Ulusal Mutabakat Hükümeti, Sehrat Anlaşması'na göre mutabakat zaptı imzalayabilir. Daha önce AB ile, Amerika Birleşik Devletleri ile ve Nijer'le mutabakat zaptı imzalamıştı. Dolayısıyla onlarla imzaladığı zaman yetkili oluyor da Türkiye ile imzaladığı zaman neden yetkili olmasın? Yani burada Skhirat Anlaşması'nda özellikle anlaşma imzalanırken de ben de oradaydım. Ondan öncesi Roma konferanslarında da vardım. O yüzden yaptığımız herkesin şaşırdığı, tüm toplumumuzun gerçekten büyük bir memnuniyetle karşıladığı ve birçok ülkeyi şoke eden bu hamlemizi zayıflatacak yorumlardan kaçınalım. Yani dolayısıyla biz uluslararası hukuka uygun bir adım attık, haklarımızı korumak için attık. Avrupa Birliği tabii ki dayanışma adına Rum kesiminin ve Yunanistan'ın yanında olacak. Daha önce olduğu gibi, ama burada haklı mı Avrupa Birliği? Hayır, haklı değil. Bir kere Avrupa Birliği'nin bu konuda karar verme yetkisi yok. Uluslararası Adalet Divanı karar verebilir, Avrupa Birliği ancak siyasi görüş belirtir. Ama Avrupa Birliği'nin siyasi görüşü bizim ulusal egemenlik haklarımız söz konusu olduğu zaman kesinlikle geçerli değildir ve siyasi saiklerle verilmiş kararlar da bizi yıldıramaz. Libya'ya baskı yapıyorlar.
Büyükelçisini sınır dışı ediyorlar. Yani diplomatik nezakete uymayan, olgunluğa sığmayan hareketlerin sebebi nedir? Demek ki doğru bir adım yaptık, doğru bir anlaşma imzaladık. Yine bu konuda tabii ki çabalarımızı sürdürüyoruz ve Birleşmiş Milletler'e anlaşmamızı ve yeni kıta sahanlığımızı batı sınırlarla beraber tescil ettirdik. Yeni yüksek temsilci Borrell'le görüştük. Aynı şekilde yine Salame ile de Roma'da görüşerek bu konularda bilgi verdik. Ve dediğim gibi anlaşma uluslararası hukuka uygundur ve Libya ile temaslarımızı tabii ki sürdürüyoruz. Dün Saraj'da, Doha'da görüştüm. Sayın Milli Savunma Bakanımız Hulusi Akar da kendisiyle görüştü. Ve Libya ile bir de güvenlik ve askeri işbirliği mutabakat muhtırası imzalamıştık. Ve o anlaşmayı da Yüce Meclis'e gönderdik. İnşallah sizlerin oylarıyla o anlaşmada onaylanacak ve yürürlüğe girmiş olacak. Burada Libya söz konusu olunca Sayın Lütfü Türkkan'ın iki konuda bizden cevap beklentisi vardı. Onları da vermek isterim. Birincisi, Doğu Akdeniz'de, Kıbrıs'ın güneyinde uluslararası sularda bir tatbikat oldu. Uluslararası sularda herkes tatbikat yapabilir. Esas olan nedir? Bizim çıkarlarımız söz konusu olduğu zaman bizim ve Kuzey Kıbrıs Türk halkının bizim kararlılığımızdır. Dolayısıyla bu tür tatbikatlar ve söylemler bizi kararlı yolumuzdan döndüremez ve hiçbir zaman da döndürmeyecek. Tıpkı sondaj gemilerimizi gönderdiğimiz zaman Avrupa Birliği ve diğerlerinin söylemlerine kulak asmadığımız gibi, çünkü haklıysak sonuna kadar hakkımızı da savunmak durumundayız.